Aşacağımızı Yüce Allah bilir. O bakımdan sabretmek lazım, metanetli olmak lazım, Allah'a güvenmek lazım. Sizin gibi kardeşlerimiz inşallah bunları başarıyla aştılar zaten elhamdülillah. Yani burada biz yaşıyoruz ama biz şu anda Kahramanmaraş'ı yaşıyoruz. Bir Adana'yı yaşıyoruz. Bir ondan sonra Hatay'ı yaşıyoruz, İskenderun'u yaşıyoruz.
Hatay yaşıyoruz. Hatay maalesef.
Ondan sonra Adıyaman'ı yaşıyoruz. Yani bütün 10 ilde, 10 ilde meydana gelen o büyük depremleri biz yaşadık yani yaşıyoruz.
İnan biz önce Maraş'a gittik ama diğer taraflar daha kötü. Ya ona yani sana hatırlatmak da istemiyoruz.
Evet yani bu biz sofraya biz evet sofraya oturduğumuz zaman yemek yediğimiz zaman hemen aklımıza sizler geliyorsunuz.
Biz sadece onu diyoruz. Hayat devam ediyor.
O zamanları ben hiç unutamıyorum. Yani bizim ev halkı, çoluk çocuk aynı Mehmet abi, etrafı, bütün arkadaşın çevresi doğru dürüst yemek yiyemediler.
Evet.
Doğru dürüst dediğin gibi işini gücüne sarılamadılar. Niye? Herkesin şeyi oradaydı. Günlerce gitti orada yemek pişirdi.
Evet.
Halka orada yardım etti.
Yardım etti. Bir de hocam şeydir.
Elinden maddi, manevi Allah razı olsun. Hep biz de takip ediyoruz.
Ben bunu diyorum yani
Hep dua ettik yani. Bütün biz namazlarımızda, hutbelerimizde maddi manevi bütün desteklerimizi bu şekilde biz halkı teşvik ettik yani elhamdülillah.
ne kadar evet çok.
Senin de böyle çok güzel şeyini gördük. Yani inan ki sen güven verici, çok böyle metanetli, dik duruşundan elhamdülillah böyle gençlere ihtiyacımız var güzelim.
Şimdi hocam sen din adamısın, daha da iyi bilirsin.
Evet. Hayat devam ediyor evet. Estağfurullah.
Başımıza ne geçerse geçsin, ne olursa olsun her zaman diyoruz ya sabır.
Tabii yani.
Sabır imandır yani. Allah'ın verdiği felakette şeye karşı başımıza geçen ve herhangi başımıza bir durum geçtikten sonra bir şey yaşadığımız zaman sabır dediğimiz zaman ya Rabbim sabır, ya Rabbim sana sığınıyorum dediği zaman Allah'ın sürekli kelamı aldı olsun, Allah her zaman önünü geçir ve mükafatımız öbür dünyada daha da çok olur.
İnnallâhu ma'as sabirin ayet kerimesi var. Muhakkak ki.
Yani Allah sevdiği kula her zaman yani bir şey vermiş olması gerekiyor.
Ya imanımız varsa sabrımız da olması gerekiyor. Yani sabır olmadığı sürece Allah muhafaza bir insan imanından da olur, her şeyden olur yani.
Evet.
Ya ben önceden diyordum hocam ben ya diyordum annem babam diyordum rahmetli olsa ne yaparım diyordum önceden.
Sabır çok önemli. Kanaat, sabır, şükür bunlar çok önemli yani.
Ya böyle bir sıkışıyordum, buradan bir daralıyordum.
Yani
Şimdi Cenab-ı Allah kurban oldum ikisine şehitlik mertebesiyle aldı.
ya bir aileden 10 kişi, 20 kişi giden oldu.
Maşallah. Evet. Aile yok olan oldu abi.
Yok olan oldu yani. Allah sabırlar
Yine onun bir abisi var.
Ya bir ben varım işte.
versin, Allah güç, metanet versin yani.
Diyorum şimdi şu an mesela ya o anki darlık, sıkıntı yok diyorum ya çok şehit oldular.
Dediğin gibi kendi başımıza gelsek ne olur icabında. Biz bu deprem olayını Sakarya'da 99 depreminde ben bizzat yaşadım.
Evet.
Orada imamdı.
Hı.
Ondan sonra yani orada bizzat yaşadık yani. Çok felaketti. Küçük bir kıyametti tabii.
Biz de İstanbul'da yaşadık biliyorum evet.
İstanbul'da da tabii muhakkak ama yani Sakarya'da biz tam yerinde biz de yaşadık.
Evet.
Biz yani bunu biliyoruz yani o sıkıntıları.
O bakımdan Allah'a ne kadar şükretsek şu anda nefes alıyoruz, veriyoruz bak. Alıyoruz, veriyoruz.
Senden bizim gelmemizin sebebi, senden ricamız bile hiçbir zaman kendini üzme.
Büyük bir nimet yani. <laughs>
Hayata güzel bak. Bir de numaramı da vereyim. Ne zaman isteğin olursa Mehmet abini ara. Tamam mı? Vallahi senden niye ara?
Allah bak ne güzel işte.
Allah razı olsun.
Sana televizyon getiririm.
Ne güzel he.
Bir yere gitmek istersen.
Ne güzel bak.
Bende bir isteğin olur, bir ihtiyacın olur.
Elhamdülillah Allah razı olsun. Bu söylemem.
Bir araba maraba gerekirse mesela her şeyi alırız ona vallahi.
Bak söylemem bile yeterli işte.
Her şey başımız üstünde yeri var.
Allah razı olsun. Ya senin bu kalbin güzelliği.
Bak ben onu söyle. Ben bak. Canım kanımla onun yanındayım.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Ciddi söylüyorum.
Hocamızın Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Cümlemizden inşallah yani.
Hani şeyden, dininden hariç bir ihtiyacı varsa, bir şey varsa ben orada da yardımcı olurum.
Yani Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ne zaman olursa ben şimdi numaramı da size vereyim. Tesadüfen yemeğe gelip tanıştık, yemek gelip tanıştık.
Ya
Benim için bir Maraş'ta, bir Hatay'da, bir Adıyaman'da gelen bir depremzedem her zaman ben onlara borçluyum.
abi sen ben yerinde he.
Hocam ben her zaman onlara borçluyum. Niye borçluyum biliyor musun? Onlar bizim özelimizdir kardeşim. Bu Allah-u Teala tarafından bir afet yaşanmış. Onlar yani nasıl diyor ya, bizim için bir gazi çok önemliyse, tabii ölenler zaten şehittir. Kalanlar da bizim için bir gazidir. Ülke için bir gazidir.
Hmm.
Nasıl onları seviyorsak bunları da seveceğiz.
Evet.
Onlar da bizim insanlarımız, topraklarımızda, şeylerimizde ve ülkemizin insanları olarak tabii biz yaptık ama daha da yapacağız.
Allah razı olsun abi. Her şeyinden sen maddi manevi bütün desteklerine biz seni yakinen tanıyoruz. Biliyoruz yani.
Biz her zaman onların yanındayız.
Yani sen bizzat kendin gittin ellerinden orada ondan sonra yemek yaptın, aşlarını dağıttın.
Evet. Vallahi ellerimle şimdi insanlar, tamam biri dedi ki 10 milyon dolar, biri 5 milyon ama onlar hepsine Allah razı olsun.
Allah razı olsun yani.
Ülkemiz gerçekten birlik, devlet, millet bir oldu ayrı. Ama ben şahsım elimle yaptım.
Senin bizzat kendi
Elle
Allah razı olsun.
zamanını ayırıp
yapmak daha iyidir.
Gördüm, gördüm abi, geldim.
kendin gitmen bir başlı başına bir sadaka Mehmet abi.
Ölümü de göze aldım. Bir bina da başıma yıkılabilirdi.
Gördüm, gördüm seni, gördüm.
İlk gün o Maraş'ın o yıkılan bütün binalarını gezdim. Acılı olanlara saldırdım. Ağrı kesiciliği yoktu. İnsanlar bir ağrı kesici yeseydi. O kadar kötü durumdaydılar.
Ebrar'larda oturuyorlardı.
Ya bizim
Ebrar sitesi var.
Evet.
günlerce bizim ben Diyanet personeliyim.
Ebrar sitesi vardı burada. 20 saatte çıkarabiliyor.
Delikanlı. Bizim Diyanet personeli mesela aşevleri kurdular. Orada din görevlileri sabah gece gündüz buradan İstanbul'dan kafile kafile gittiler arkadaşlarımız. Orada hep böyle moral motivasyon yaptılar. Ondan sonra konuştular. Dini konuda onlar bilgilendirdiler. Moral verdiler. Ondan sonra yüksek tutmaya çalıştılar. Her bakımdan böyle desteklerini hiçbir zaman eksik bırakmadılar yani. O bakımdan yani bütün memurundan tut, amirinden tut, onu işçisinden tut, ondan sonra çalışandan tut, amelesinden tut. Herkes böyle muhakkak bir köşesinden bir şeyin ihtiyacını giderdi ve yarasına melhem olmaya çalıştı. Allah gecinden versin. Bizim buraya bir şey olmuş olsa İstanbul her tarafa yardım ediyor. Ama İstanbul'da böyle bir felaket olursa Allah muhafaza nasıl gelirler, nasıl el tutarlar insan tasavvur edemiyor.
Rabbim göstermesin.
O bakımdan şeyi çok
Zaten o bölgede en çok İstanbul'a yardıma gittik. En çok.
Evet.
baştan tedbirimizi almamız lazım. Oturduğumuz yerleri, evleri sağlamlaştırmamız lazım. Bunlar çok önemli yani her şeyden önce.
Allah Devletimiz
Deprem insanı öldürmez ama bina öldürür. İşte bunu boşuna demiyorlar bütün ilim adamları falan.
bina. Ay deprem bak bu değil aslında, bina da değil. Deprem bizi öldürmüyor. Bizi insanlarımız öldürüyor. Çünkü işini yanlış yaptığı zaman, şu kolonları falan kestiği zaman ne olur?
Tabii tabii.
Bina zayıf olur tabii ki.
Yani
Ve betonu az dökerse, şey dökerse tabii zayıf olur.
Evet.
Devletin sürekli denetleme yapması lazım. Onu diyorum.
Onun için seni biz dik dik gördük elhamdülillah. Tamam delikanlı. Bundan sonraki hayatında okuyorsan tahsilinde başarılar diliyoruz. Çalışıyorsan inşallah Yüce Mevlam güç
Evde Kur'an oku. Okula da gidiyor zaten şu an.
liseye gidiyor.
Evet, lise ya.
kuvvet versin.
Liseye başladı.
Ondan sonra moralini çok yüksek tutacaksın inşallah.
Şu an okuyor.
Zaten o yaralar yavaş yavaş sarılıyor elhamdülillah.
O zaman ne diyoruz?
Böyle güzel abilerim var.
İsim neydi?
Berkay.
Berkay.
Hadi bakayım.
Kendinizi seviyoruz.
<laughs>
Seni çok seviyoruz. Biz her zaman yanındayız. Berkay'a teşekkür ederiz. Biz her zaman Berkay'ın yanındayız.
Evet. Evet.
Bir telefonun ucundayız. De ki Mehmet abi ben buraya gitmek istiyorum. Böyle bir şey. Abin olmazsan ben de abinim. Hocam da bir amcandır.
Her zaman için.
Biz her zaman yanındayız. Kalbimiz seninle, gönlümüz seninle. Kendini yalnız hissetme. Herkesin yanında Allah var.
Aynen.
İlk başta Allah'ımız var. O yanında önce sonra abi devletin var, biz kardeşiniz varız. Milletimiz hepsi. Sen zaten ise Maraş'ta depremzede herkes o konuda şeydir yani.
Tabii tabii peşinde yani.
Allah razı olsun.
Tamam canım kardeşim.
Yavaş yavaşlar yaralar sarılıyor elhamdülillah.
Kendini çok moralini iyi tut her zaman.
Berkay.
Çok teşekkür ederim Berkay.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Eyvallah.
Abi çok teşekkür ederim.
Tamam, biz teşekkür ederiz.
Yapabileceğimiz başka bir şey varsa da her zaman yanındayız.
Allah size de güç kuvvet versin inşallah.